Karagöz'üm sucuk aldım. Gel mangal sefası yapalım.
Birer kangal alalım ama benim bahçe küçük, kangal, kangala dar gelir.
Kangal demedim Karagöz'üm. Mangal, mangal dedim, sucuk dedim. Man, ma- mangalda sucuk pişirelim.
Kangalla çocuk bir arada olmaz. Yaşar'ı kangal ısırır.
Canım ne eşeri, ne kangalı. Su- sucuk dedim, mangal dedim.
He, öyle söylesene. Sucuğu mangalla tavana asarsın.
O neden, neden tava, e, sucuğu tavana asıyorsun?
Kurusun diye. Kuru sucuğun tadı farklı olur.
Tamam göre Karagöz'üm, kuruttum su- sucuğu kuruttum, tavana astım. Bahçede mangalı oturttum.
Ben senin bahçeye gelmem Hacivat.
Gelmezsen gelme, ben de kendime ziyafet çekerim.
Seni gidi beni bilmez. Kangalı kesmiş, sucuk yapmış, mangalda pişirecekmiş. Ben
Komşudan alırız.
Sıra geldi yiyeceklere ve içeceklere. En önce bir düğün çorbası yaparız.
Düğün çorbası yapalım da misafirlerin boğazında kalıp öldü diye biz, beni hapse atsınlar.
Sen yine ne anladın?
Düğün çorbası. Eğlence yer bana bir eğlence.
Neyse. Neyse efendi, kağıt kağıt kebabın yerine püre yeriz.
Ya pireler bizden önce kebabı yerse?
Canım püre değil. Yani püre değil, püre ya, yani haşlanmış patates ezmesi.
Öyle söylesene.
Ka kara kara gözüm, misafirlerin kaç kişi nereden gelecekler?
Dört kişi dışarıdan gelecekler.
De, demek ki hepsi yabancı.
Bilmiyorum, hepsi yalancı mı?
Aman kara gözüm. Bunlar bunlar bu akşama sana değil bana bana yemeğe geleceklerdi. Hemen eve gidip haber vereyim.
Aceleye getirip beni davet etmeden kaçtı. Sen gidersin de ben durur muyum? Temiz temizlenip giyineyim bak o, o zaman misafir sofrasına nasıl yetişirim? Aman sevgili yavrular, güzel yemekleriniz olursa siz de bana haber verin.
Teşekkür.
Havalar da iyice ısındı.
Yağmur da yağmadı. Hayvanlar nerede ıslandı Hacivat?
Suyu soğuk akan bir çeşme biliyorum.
Sesi boğuk eşeği ilk defa senden duyuyorum.
Sana çeşmenin yerini tarif edeyim.
Dana seçmesini biliyorum Hacı Cavcav. Tarif etmene gerek yok.
Su içmek istemez misin?
Çim biçmek istemem.
Çeşme diyorum cahil.
Neden geçmemi istemiyorsun yahu? Hacivat, zaten susamıştım. Konuşarak beni daha fazla susattın. Bana suyu, suyu soğuk akan bir çeşme tarif et de su içip serinleyelim yahu.
Bitti.
Aferin. Alkış.
Karagöz, Karagöz.
Bu adamdan bana hiç rahat yok.
Karagöz herhalde pencereden uyuya daldı.
Aman iyi ki uyanmışım, muhtara gidecektim.
Acaba evde mi yok? Bir işte fakat mı gitti?
Hacı Cavcav, çekil yolumdan da geçeyim.
Canım geçersin ama ön
Ya daldı. Aman iyi ki uyanmışsın, muhtara gidecektim.
Acaba evde mi yok, bir işe falan mı gitti?
Hacı Cavcav çekil yolumdan da geçeyim.
Canım geçersin ama ne oldu, nereye?
Şeye muhtara gidiyordum. İlk yardım isteyeceğim mahvoldu.
Allah'la kaza mı oldu, yangın mı var?
Akşama bana misafirler geliyormuş.
İlk yardım olur mu, sevinmelisin.
Sevinmelisin olur mu? Yemeğe geliyorlar.
Canım bunda üzülecek ne var?
Mutfaktan takır. Gelenler beni mi pişirip yiyecekler?
Pekala, muhtar ne yapacak Karagöz'üm?
E, mahalleye alarm versin, herkes bize yemek getirsin.
Misafirlere karşı çok ayıp olmaz mı?
Hayır, öyle değil. Ayıp olur efendim. Çok ayıp olur efendim o zaman.
Çok komşu.
Tabakları da dizer, sıra geldi yiyecekler içeceklerden önce bir çorba. Mesela bir düğün çorbası.
Düğün çorbası mı? Düğümler insanların bağrına kaçtı diye beni hapse atar.
Yine ne anladın?
Düğün çorbası dedin ya.
Düğüm olur mu düğün çorbası?
Ben de onları bilen bilmeli sanırım, bilmeyene yemek yok dedim.
Şakayı bırak da çorbada kalmıştık.
Torbada mı?
Efendim ne lazımsa danışmanız devam edin.